Hanımlar beyler, karşınızda Şampiyonlar Ligi tadında Gökhan Arslan ve Fırat Arslan.
Einen fetten Applaus.
İki dünya şampiyonu aynı sahnede, gençlerle anlamlı buluşma. 19 Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nda ilham veren bir spor söyleşisi gerçekleşti.
Herkese çok teşekkür ediyorum bu ilgi alakanız için. Herkes hoş gelmiş, sefalar getirmiş. Ben Gökhan Arslan, 19 Mayıs Gençlik Spor Bayramı bütün her şeyin başladığı tarihin günü, en önemli günlerden birisi.
Stuttgart Başkonsolosu Makbule Koçak Kaçar'ın öncülüğünde düzenlenen 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı kutlamaları kapsamında, sporseverlerin gönlünde taht kuran iki büyük isim aynı sahnede buluştu.
Sporcuyla da ilgili olduğu için organize eden Başkonsolosumuza ve diğer ekibe çok teşekkür ediyorum.
Eski Kickboks Dünya Şampiyonu Gökhan Arslan ile Boks Dünya Şampiyonu ve aynı zamanda Dünya Rekoru sahibi Fırat Arslan, gençlerle buluşturuldukları özel etkinlikte tecrübelerini paylaştı.
Merhabalar, bugün Türk Kültür Günü'nde sizlerle beraber olmak benim için büyük bir mutluluk.
Spor dünyasında elde ettikleri başarılarla adlarından sıkça söz ettiren iki şampiyon, farklı yaş gruplarından gençlerle bir araya gelerek anlamlı bir spor söyleşisine imza attı.
Burada bugün birkaç genç sporcularımızı tanıtacağız. Gökhan kardeşim kendisi kickboksta dünya şampiyonu olup çok gençleri zaten motive edebildi. Ben boksta 19 sene boyunca savaştım dünya şampiyonu olabilmek için.
Gökhan Arslan, 4 başarılı sporcusuyla birlikte sahne alırken Fırat Arslan da 11 yetenekli genç boksörüyle programa katıldı.
Kabiliyetim yok dediler. Doğru, yok. Ama inandım, vazgeçmedim ve dünya şampiyonu oldum.
Etkinlik boyunca genç sporcular idol olarak gördükleri iki dünya şampiyonundan ilham alırken, sporun sadece fiziksel değil aynı zamanda mental bir disiplin olduğunu da yakından öğrenme fırsatı buldu.
15 sene sonra bir kez daha başardım. 53 yaşında bir kez daha dünya şampiyonu olup dünya rekorunu kırdım. Demek istediğim, kabiliyetim olmadığına rağmen bunları başardım.
Sporun birleştirici ve yönlendirici gücünü vurgulayan etkinlikte, disiplin, azim ve hedefe odaklanmanın başarıdaki rolü ele alındı.
Bütün gençlerime sesleniyorum. İnanırsanız her şeyi başarabilirsiniz. Burada bugün
Ben Gökhan Arslan, bugün 19 Mayıs Atatürk Anma ve Gençlik Spor Bayramı. Bütün her şeyin başladığı tarihin günü, en önemli günlerden birisi. Sporcuyla da ilgili olduğu için bu davet için organize eden Başkonsolosumuza ve diğer ekibe çok teşekkür ediyorum. Selamlamak için Fırat abiye sözü vereyim şimdi.
merhabalar, ben Fırat Arslan. Bugün Türk Kültür Günü'nde sizlerle beraber olmak benim için büyük bir mutluluk, büyük bir gurur. Burada bugün birkaç genç sporcularımızı tanıtacağız. Gökhan kardeşim kendisi kickboksta dünya şampiyonu olup çok gençleri zaten motive edebildi. Ben boksta 19 sene boyunca savaştım dünya şampiyonu olabilmek için. Kabiliyetin yok dediler. Doğru, yoktu. Ama inandım, vazgeçmedim ve dünya şampiyonu oldum. 15 sene sonra bir kez daha başardım. 53 yaşında bir kez daha dünya şampiyonu olup dünya rekorunu kırdım. Demek istediğim, kabiliyetim olmadığına rağmen bunları başardım. Bütün gençlerime sesleniyorum. İnanırsanız her şeyi başarabilirsiniz. Burada bugün ardımda o kadar çok genç sporcular var ki hepsi inanıyorum ki yarının şampiyonları ve inşallah başka insanlara da örnek olabilecek. Sağ olun.
Benim tarafımdan öncelikle herkese çok teşekkür ediyorum. Gençlerin önünde saygıyla eğiliyorum. Başarılar diliyorum. Göstermiş olduğunuz ilgi alakaya teşekkürler. Buraya bugün emek veren herkesten Allah razı olsun. Sayın Konsolosuma, Ateşime, burada bütün gelen dostlarımızdan Allah razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, Allah'a emanet kalın.
Ben de öncelikle burada Türk Kültür Günü'ne bütün emek verenlere çok teşekkür ediyorum ve tüm gençlerime de gerçekten tüm gelecekleri için şimdiden bol şanslar diliyorum ve inanıyorum ki kendileri inanırsalar her şeyi başarabilirler ve buradaki bütün gençleri okul olsun ne olursa olsun vazgeçmezseniz, çalışırsanız her şeyi başarabilirsiniz. Allah'a emanet olun.
Kaybolma ihtimalleri yok orada başında.